Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bu bölümümde araç yapımında kullandığımız, kullanabileceğimiz malzemeleri de almaya devam ediyoruz. Size e, hava kompresörünün kutu açılımını göstereceğim. İçinden çıkan malzemelerini göstereceğim. E, Kuletaş'ın e, bir beygir gücünde yirmi dört litrelik e, elektrikli süper sessiz kompresörünü aldım. Bu kompresörün paketinden çıkan bir tane kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. üç tane civatası var. iki tane tekeri var. Bunu ön kısmına monte edeceğiz. Bu arka ikisi tekerler için. E, bu da filtresiymiş. Aletin neresine takacağımı bulamadım, göremedim ama bu da filtresiymiş. E, çok hafif bir cihaz. Hemen hemen yani tek elinizle kaldırabiliyorsunuz. on beş yirmi kilo ağırlığında. Şöyle göstereyim. Basınç göstergeleri falan var üstünde. Otomatik olarak dolduğunda kesiyordur muhtemelen. Şunlar tekerleri. Bu önüne yere vurmasın diye lastiği. Bunun için filtre dedi. Bunu kendiniz takarsınız dedi ama e, bunu nereye takacağımı bilmiyorum. Ona da bakacağız. Şimdi tekerlerin montajını yapayım hemen. E, tekerlerin montajı çok basit gördüğüm kadarıyla. Şunu buradan geçiriyorsunuz. Diğer tarafında puluyla civatasıyla beraber sıkıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz küçük olan, bu da şuranın. Bunu da yine aynı şekilde içine, e, civatayı içine geçiriyorsunuz bunu.
Bir on üç ve on beş anahtar yardımıyla bunları sıkabilirsiniz. Şu şekilde gayet basit bir şekilde montajını yaptık bunun. Çalışmasına bakacağım. Çalıştırmak da istiyorum tabii ki. Standart iki yüz yirmi ile çalışıyor bu. Fişini taktım. Şu anda çalışıyor görmüş olduğunuz gibi.
Görmüş olduğunuz gibi e, çok güzel sessiz, yani sessizini kullanıyordum ben bunun. Diğer yağlı olan modelini. Yağlı olan modelde e, çok ses çıkıyordu. Yani bayağı rahatsız edici bir sesi vardı ama bunun sesi gayet güzel. E, çok düşük, yani yarısından bile daha az diyebilirim. Buradaki diğer şu hortumla tabancayı, bu ikisini e, ayrı aldım ben bunları. Bu hortumla, yani bunun da seti vardı, ayrı satılıyordu. Bunu da ayrı olarak aldım. Ayrıca e, bu arabaların tekerlerini sökmek için şeyler var. E, ana e, havalı tabancalar var. Onlardan da aldım bir adet. Onu da kullanıyorum. E, o da onu da bunu da kullanmak için aldım. İşte e, boya yapacağımız zaman aracımızın boyasını falan vesaire bununla yapabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel oldu. Hafif, ergonomik, kesinlikle tavsiye ederim. Fiyat olarak da e, bin doksan lira, bin elli liraya kadar internetten bulabiliyorsunuz aynı modeli. Onu da söyleyeyim. Ben bin iki yüz liraya aldım. bin iki yüz elli liraya aldım. Hani buradan aldığım için, çabuk e, işimi çözmek için. Ama dediğim gibi internetten daha uygun fiyata da bulabilirsiniz. Ürün e, çok hafif, güzel, ergonomik. Hani kullanımda da e, iki yıl garantisi var. Kullanımda da herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.